Herkese iyi akşamlar. Yeni bir sistem toplama rehberiyle bugün karşınızdayız. Öncelikle biliyorsunuz AMD yeni ekran kartı olan RX 6600'ü tanıttı. Bir parantez açalım. 6600 XT değil. 6600 arkadaşlar. Bazıları karıştırıyor, diyor ki kardeşim 6600 zaten vardı piyasada, ben aldım, bir ay önce sattım, kullandım diyenler var. Karıştırıyorsunuz. XT farklı bir ekran kartı, 6600 farklı bir ekran kartı. Yani 6600 XT'nin alt sınıfı diyebiliriz. Biraz da aşağılarda yer alıyor. Dengi kim diye soracak olursanız rakip tarafında Nvidia RTX 3060'a rakip olarak çıkmış durumda. Yani kafa kafaya diyebiliriz bazı performansları. Yani yeni bir kart olmasıyla beraber piyasada taze kan gelmiş oldu. Bugün olan bir tanesini sizlerle paylaşıyoruz. Lansman ürünü olduğundan dolayı sınırlı stok olduğunu bizlere söylediler arkadaşlar. Ama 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 bir parantez açacağım yine. Bitmiyor bu parantezden, lanet olsun. Dolar abi, ben bu sistemi çekmeye başladığım andan itibaren Uğur kaçtı biliyor musun? 9.14. 9'a çıkmıştık zaten. Şimdi arkadaşlar bugün 9.24'lere geldi. Yani bir şey böyle yakalamaya çalışıyorsun, kaçıyor. Yakalamaya çalışıyorsun, kaçıyor. Bunların hepsi dolara endeksli olduğundan dolayı, dolarla geldiğinden dolayı abi yani ne olacak bilmiyoruz. Nereye kadar bu parçalar gidecek, nereye kadar fiyatlar gidecek, inanın hiçbir fikrim yok. Ben biraz daha hedefe odaklanıyorum. Gaming Gente ile görüştüm. Dedim ki bu sistem konusunda bize destek vermeniz lazım. Arkadaşlarımıza fiyat performans anlamında bir şeyler yapmaya çalışalım. En azından bir ipin ucunu tutmaya çalışalım dedim. Onlar da sağ olsunlar 9.999 TL fiyat bandı ile beraber RX 6600 sistemimizi bugün hazırlamış olduk.
Uğur sağ olsun az önce bir timelapse izletti bizlere. Parçaları tek tek gördünüz orada. Hangisini nasıl kullan, neden kullanın zaten artık hakimsiniz. Güvendiğimiz parçaları tercih ediyoruz her zaman ve burada da fiyatı olabildiğince kavga dövüş aşağı indirmeye çalışıyorum. Hedefim her zaman bu. Ama şimdi dikkatimizi çeken birkaç tane nokta var. Birincisi anakartımız B450M serisi ama 4 RAM slotumuz var. Bir tane M.2 slotumuz var. Yani sonradan 16 GB RAM'in yanına bir 16 eklemek isteyebilirsen 32 GB yapabilirsin veya 64'e de yükseltebilirsin. Bu tamamen senin kararına kalmış. Yaptığın işe de göre değişebiliyor aslında. Sen render yapıyorsun, 64 lazım mesela sana. Ama oyun oynayan için 32 gerekmiyor. 16 rahatlıkla yeterli şu an. 8 varsa 16 yapın. 16 varsa oyun için bırak abi kalsın. O tarafta kullanmış olduğum RAM'ler Kingston'ın Fury serisinden Beast modeller arkadaşlar. Yeni seri biliyorsunuz bunlar. Pasif soğutmaya sahip 2x8 16 GB 3200 MHz CL16 gecikme değerine sahip. Baktığınız zaman RGB aydınlatma üzerinde bulunmuyor. Bazı arkadaşlar çok seviyor. Bazıları da hiç sevmiyor. O yüzden bu sefer üzerinde RGB aydınlatma bulunmayan Fury RAM'leri tercih ettik. Zaten bu seri fiyat performans anlamında da sistemlere yakışan bir seri olduğundan dolayı sıkça kullanmaya da özen gösterdiğimi söyleyebilirim. İşlemcimiz AMD'nin Ryzen 5 serisi 3600. İçerisinde stok fan çıkıyor. Ekstra bir soğutucu kullanmaya gerek kalmadan stok fanla beraber bu sistemi rahatlıkla soğutabiliyoruz. Zaten oyun testi bölümünde şimdi göreceksiniz. Tüm bunların dışında depolama olarak M.2'den devam ediyorum. Bir sözümüz vardı hatırla. Artık SATA SSD kullanmıyoruz. M.2 SSD kullanıyorum. Çünkü abi M.2 SSD'lerin SATA SSD ile fiyatları neredeyse aynı. E abi M.2 SSD saniyede 2200 MB okuma veriyor. 2000 yazma veriyor. Niye ben SATA SSD kullanayım first olarak? Yani ilk. İkinciyi kullanacaksan SATA SSD tercih edebilirsin. Ama şu an için eğer bir şey odaklı yapmayı düşünüyorsak M.2 SSD'ler gerçekten sistemler cuk diye oturuyor. Tüm bunların yanı sıra tanıdık birkaç tane parçamız daha var. Eski sistem rehberlerimizi çokça zaten kullandık. Bunlardan bir tanesi güç kaynağımız, diğeri de kasamız. GT301 ve ASUS TUF 650 Watt 80 Plus Bronze sertifikasına sahip PSU'su. Kasanın içerisinde 3 tane RGB fanımız var. Üstten tuşla değiştirebiliyoruz. Arka tarafta bir tane egzoz fanımız var. Bunu değiştiremiyorsunuz. O renksiz geliyor. Ön tarafta şık bir kemerimiz var. Temperli camla beraber bize eşlik ederken kompakt bir kasa olduğunu vurgulamalıyım. Ve son parçamız ekran kartımız. Bu yeni çıkmıştı hatırlarsanız. Şuralardan bir yerden karşılaştırmasını Ile yaptığım performans testine ulaşabilirsiniz. RX 6600 8 GB belleğe sahip çift fanlı yapıda gelen Dual serisi bu sistem rehberimde kullanılırken 8 pinli güç girişine sahibiz. Yani güç kaynağımızdan sadece bir tane 8 PCI Express'i buraya takarak kullanabiliyoruz. Önemli bir dipnot paylaşayım. Oyun testinde lütfen dikkat edin. AMD tabanlı oyunlarda ve bazı oyunlarda FSR desteğimiz var. Fidelity FX Super Resolution. Yani sizlere arkadaşlar bu özellik FPS olarak geri dönüyor. O özellik eğer oyun destekliyorsa açıyorsun. Bu sayede FPS artışı sizlere sağlıyor. Amaç aslında bizi memnun etmek. Nvidia tarafında var mesela biliyorsun. DLSS var. Ama FSR ile bunları karıştırıyorlar. İkisi çok aynı şeyler değiller. Ha, finale baktığınız zaman ikisi de FPS'ini arttırıyor ve amaçladığı şey de görüntü kalitesini kaybetmemek. Herkes buna bakıyor zannedersin. O yüzden bu gibi teknolojilere para yatırıyorsanız desteklenen oyunlarda açacaksın abi. Açmıyorsan sen para olarak zarar ediyorsun demektir. Açacaksın. Faydan senin için fayda sağlayacak. Parça konusunda kafanızda bir soru işareti kalmadığını düşünüyorum. Lütfen kaldıysa şu an bana videoyu durdurarak yazabilirsiniz. Zaten bütün yorumlara cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi ise bir oyun ve performans testi yapacağız. Orada sıcaklıklara ama lütfen dikkat edin. İlk önce birkaç tane tüyodan bahsedeceğim. Sonrasında sistemin performansına bakacağız. Birincisi, temperli cam her zaman olduğu gibi kapalı. İkincisi, bütün oyun performanslarımız Full HD, 144 Hz ve grafik ayarlarımız da Ultra High şeklinde değişecek. Şu anda Rainbow Six'te Ultra ayarlarda oynayacağız. Bunun daha üstü biliyorsunuz ki yok. Sol taraftan değerlerimi her zaman olduğu gibi takip edebilirsiniz. GPU fan speed'im otomatikte. Anlık olarak bakalım nasıl değerler alacağız. Buraya ilk defa geldim bu bölüme. Zannedersem deniz altına girecektik zannediyorum ama girmeyecekmişiz. Buraya gireceğiz. Şimdi Bismillah diye girelim abi içeri. Anlık olarak şu anda 270 FPS'te başladık. RX 6600 ekran kartımızda. İşlem sıcaklığımız 48 derecede, ekran kartı sıcaklığımız 55 derecede seyrediyor. Bakıyorum vatandaş var mı? Var. Gördün mü nasıl öldürdüm? Ey yavrum kaçar benden olur. Bura temiz abi. Burada birileri var mı? Yok. Yukarı çıkalım. Aha, alarm öttü. Kesin buralarda birileri var. 22 tane vatandaş varmış. Oo. Şu silahı çok seviyorum bak. Sekmiyor. Ama bu silah abi bak aşırı sekiyor. Buraya çıkış mı? Güzel abi. Var mı başka? Kazan dairesine geldik herhalde. Bura temiz. Nerede abi bu millet? Az önce buradan geldik. Aha dur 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 sakin. Patla. Aa patladı, bir şey olmadı. Ses geliyor. Sakin. Çok iyi be. Dostlar yeni çıkan oyun Far Cry 6'dayız şu anda. AMD tabanlı bir oyun biliyorsunuz. Sistem de AMD ve bu ne demek oluyor? FSR desteğimiz var. Yani Fidelity FX Super Resolution'ı açabiliyorsunuz. Detayını bilmenize çok gerek yok. Ama bilin ki FSR açtığınız zaman FPS'iniz artıyor. Ayarlarımıza bakalım. 144 Hz, Full Screen 1920x1080'deyiz. Quality ayarlarımız ise High'da. Ultra'ya çektiğiniz zaman FPS'iniz 50 lira falan düşüyor. Bence gerek yok. High'da gayet yeterlidir. En altta ise şurada Fidelity FX açık konumda. Bilginiz olsun. Şimdi abi Neredeyiz? Bu abiyle mi konuşacağız? Kabul ettim abi. Ne yapacağım? 1200 metre. Yürüyeceğiz mi oraya kadar? Araba neymiş yok mu abi? Bu arada Far Cry'ı ilk defa oynuyorum. İlk defa da giriş yaptım. Beraber oynuyoruz. Şurada bir at gördüm az önce ama. İsmail şey diyordu. Benim timsahım var diyordu. Nerede bu timsah? Grafikler güzel. İlk yorumlarımı paylaşıyorum şu anda sizle Far Cry 6 için. Tabii öncesiyle arasında çok büyük farklar yok diyorlar. Bilmiyorum. Onu da zaman içerisinde göreceğiz sanırım. Evcil hayvan edinme konusunda tecrübelerimiz hala devam ediyor. Timsah almış İsmail ama henüz nerede olduğunu göremedim. Arabaya çarpsam ne olur? Çarpayım mı? <laughs> What? O araba kayboldu. Gördün mü Uğur? Abi çok saçma. Gerçekten çok saçmaydı. Dur bakayım, ona çarpalım. Yani <laughs> burası olmamış abi. Atla nereye çarparsak çarpalım bir şey olmuyor. Zaten ata bir şey olmuyor. Köpek mi kovalıyor? Ne var lan? Artist misin? Ezerim ha. Arabaları ezmişim. 500 metre kaldı. Bak bak iyi izle bak bak bak. Hayret. <laughs> İlk defa attan düştük. At öldü. Demek ki canı varmış atın. Niye yanıyor onun ucu? Ateş ettikçe mi acaba? Evet. Ateş ettikçe yanıyor Uğur. Bu efekt güzel olmuş. Aha burada silahlı çatışma var. Bunları vuracağız mı? Hayır. Ama bana burada vuracağım söylenmedi. Bir gider misin? Ölmüyor psikopat ya. Lan öl lan. Allah Allah. Evet, hangi oyunda olduğumu anladınız sanırım. Resident Evil Village'de devam ediyoruz. Bu da AMD FSR destekli olduğundan dolayı açtım. Onu da göstermek istiyorum ayrıca. Display Full Screen 1920x1080'deyiz yine. Fidelity FX performans modunda olacak. Aşağıdaki ayarlarımız ise şunları biraz arttırabiliriz. 8 GB yapalım. Şunu da arttıralım. Bunu max yapalım. Ray Tracing kapalı zaten. Bunu da aç. Bunu da aç. Biraz açtık ama bakalım ne yapacak. Şimdi abi az önceki zombi öldürdüğümüze göre bu kim? Al. Teşekkürler. Şu kapıyı keseceğim. Hatırlıyorum bölümü. Burada da birkaç tane bir şey olması lazım. Tamam. Otumuzu alalım. Şimdi şu kapıyı bir keselim abi. Evet. Bu tip böyle zombili karanlık oyunlardan gerçekten nefret ediyorum. Bak. Bak işte. Geldi gir şimdi. Yukarıda bir gölge vardı az önce, gördün mü? Şu radyoyu bir kapatalım. Bu neymiş? Aha. Yukarıda rahmetli oldu birisi. Kapıyı biri mi vuruyor? Allah yukarıda bir şey olacak, ben sana söyleyeyim. Onun Allah seni kahretmesin. Tüylerim diken diken oldu yemin ediyorum bak. Kaçacağız mı? Ne yapacağız? Tamam. Zombiler saldırdı reis. Yukarı mı kaçacağız? Ne yapacağız? Anlamadım ki. Allah ya Rabbi. Yok mu buradan çıkış ya? Bütün zombiler evi bastı yemin ediyorum bak. Bir şey de olmuyor hayvana ya. Allah! Aa! Bu nasıl girdi içeri? Allah seni kahretmesin adam. Ölmüyor ya.
Vallahi mermi bitti Uğur. <laughs> Çekeyim mi? Gel lan buraya. Aha gittiler. Bu mu yani şimdi? Korkunç da değildi o kadar.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Dostlar şimdi ayarlarımıza bakalım diyeceğim. ESC alıştığım için basıyorum, ESC olmuyor. Tablo oluyor bu oyunda. Delirtiyor beni. Şu grafiğe bir gelelim. Full screen. HDR kapalı. Grafik kalitemiz high'da arkadaşlar. Evet. Mavi Mustang'imizle beraber. Bu da güzel bir araba yalnız. Bir şey merak ediyorum. Az önce Uğur'la tartışıyorduk. Uğur dedi ki abi sanki dedi Forza'nın grafikleri Need for Speed'den bir tık daha aşağıda. Need for Speed'inki biraz daha iyi gibi dedi sanki. Ben de tam tersini düşünüyorum. Need for Speed Heat'te grafikler biraz daha böyle sanki efektlenmiş gibi. Karşımıza öyle pazarlanıyor gibi çıkıyor sanki. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz? Yorumdan yazarsanız sizce Forza mı Need for Speed Heat mi? Tabii gerçekçi konusu değil, doğru. Şey konusunda, grafik konusunda, görünüş konusunda. Yoksa tabii gerçekçilik konusunda Forza'nın önüne su dökemez yani. Bu arada anlık olarak 99-100 civarı bir FPS alıyoruz. Ekran kartı sıcaklığımla işlem sıcaklığım gayet iyiler. 52 derecelerde geziyor. Oda sıcaklığımız şu anda 20-21 derece seviyelerinde ilerlediğini söyleyebilirim. Bazı arkadaşlarımız merak ediyor. RAM tüketimimiz 7 GB, fena değil. Far Cry'de 10-11'leri görmeye yakınlaşmıştık. Yer yer tabii ki değişiklik gösteriyor. Biliyorsunuz ki AMD'de çift kanal bellek kullanmak çok çok önemli. FPS açısından size katkı sağlıyor. Artık detayına girmiyorum. Dilimde tüy bitti. Bazı arkadaşlarımız rahatsız olmaya başladılar. Yeter artık yeter diyorlar. Yo, yarışa gitmiyorum ya. Şu an free play yapıyorum. Hatta şuradan aşağı atlamayı düşünüyorum. Orman detayına girince biraz daha FPS aşağıya düştü. Ama şu an için ayarlarda gayet iyi şekilde seyrettiğini söyleyebiliriz. O ne saçma bir atlayıştı ya. Araba hiçbir şey olmuyor yalnız.
Oluyor.
Oluyor mu?
Ya oluyor da gece oluyor şu an olmaz.
Nasıl yani?
Gece dışarı çıkıp bir yerlere çarp bakayım arabaya ne oluyor.
Geceyle gündüzün ne şeyi var?
Gece daha zor oyun. Gece seviye kasıyorsun, gündüz para.
Allah Allah. O da değişikmiş.
Oyunun asıl yeri gece yani.
Bu arada ters şeritte gidiyor. Hiç söylemiyorsun ha.
Çık bakayım gece ne yapıyorlar sana.
Şurada benzin alabiliyor muyuz?
Benzinlikte arabanı tamir ediyorsun.
Ne diyorsun? Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor. Doom Eternal'da ayarlarımıza bakalım. Video Full HD'de devam ediyoruz ve ayarlarım Ultra'da olacak. Burada Ray Tracing şu an kapalı. Bence gerek yok. O yüzden şu an için devam ediyorum. Ha, bu E şey yapıyordu, pardon. Yanlış oldu. Aç abi. SA, AS. Güzel. Sen de git. Anlık olarak 290 civarı FPS'ler almaya başladım. Yani Doom'da bu FPS'ler inanılmaz tatmin edici seviyelerde. Zaten herhangi bir ekran kartı için böyle FPS alıyorsun zaten sırtın yere gelmez de. Orası ayrı bir konu. Şunu al. Buradan gidemiyoruz. Evet. Merhaba arkadaşlar. Adam boğarım böyle. Burada biraz aksiyon dibine vurmam gerekecek zannedersem. Çünkü bayağı bir hero var burada. Ölün abi. Şu silah çok iyi ya. Yetişemedim. Görüyor musun? Ne patlatıyor be. Sen de öyle abi. Ekran kartı sıcaklığım şu anda 56 derece. İşlem sıcaklığımız 51 derece seviyesinde. Hop. Sakin. Sakin. Oo. Bayağı bir avladık orada. Bir dakika, sana da sıra gelecek kanka. Yavaş. Güzel. Gel abi.
Güzel. Bitmedi mi oğlum hala? Zannedersem şu an her şey hepsi bitti. Bir de bu kaldı. İşaret var mı? Bir yerlerde görebiliyor musun Uğur? Şu şişeler ne işe yarıyor ben bunu çözemedim ya. Cıptıs diye. Şurada mermilerimiz var. Onları alalım. Bunlar lazım olacak. Evet güzel. Açıl abi. Selamun aleyküm. Bunu öldürüyoruz evet. <laughs> Oha. Uğur şuna bak. Abi selamun aleyküm abi.
Bir koysa.
Bir koysa mı? Koyuyorum dese bile <laughs> ölürüz bence. Bu ne abi böyle? Evet dostlar, CSGO ile devam. Ayarlarımıza bakalım hemen. Öleceğiz ama yapacak bir şey yok. Görüntü 1920x1080 en yüksek ayarlarda devam ediyoruz. Ölmedim hayret. Sen öl abi. Şurada bir kelle gördüm az önce. Güzel. What? Bu fırsatı kaçıramam. <laughs> Çaresizlik. Bunu çok seviyorum. Gel abi. Dur dur vurma. Vurma. Bonus kazanıyordum. Buradan gelen yok. Burada biri geliyor zannedersem. Güzel. İyi refleks attım Uğur. Geliyor. Hadi be, puanı yetiştiremedik. Aga be. Artık kesemiyoruz buradan. Gel. Avuk avuk avuk. İsmail'in en sevdiği silah. Aa ama bir dur. Git abi. Gelecek. Koçum benim be. Yakalayamadım. Bacaklar ayrıldı. Güzel. Bizon geldi. Nereye kanka? Burada.
Aşağı çek aşağı. Ha.
Hayır. Yetişemedim. İyi vurdu yalnız. Arkamda biri doğdu. Muhtemelen arkamdan gelecek. 7. Dostlar son oyun performansımız Call of Duty Black Ops Cold War üzerinde olacak. Şu an bir çatışma içerisindeyim ama hemen ayarımı göstereyim. Kendimi feda edeceğim. 144 Hz Full HD'de devam ediyoruz. Ayarlarım ise en yüksekte. Şunun mesela daha üstü yok. Bundan üstü yok. Şurada bir low'umuz var. Bunu high yapabiliriz. Ve öldük. Şimdi abi ben hazırım. Anlık olarak 56 derece ekran kartı sıcaklığımız, 49 derece işlem sıcaklığımız var. 13 GB RAM tüketiyor derken indirdi. Var mı buralarda birileri? Ama burada biri geçti. Koçum benim. Az önce buradan biri geçti. Yakarak öldürdü adamı lan. Oo, AWP. 3 kişi geliyor oradan. AWP'yi gördün mü? Ödümü kopardın. <laughs> Streak yaptım. Şurada biri vardı az önce. Ben de öyle bir dürbün takmışım ki. Hop 3 yaptık. Ölüyordum valla. Bizimkini indirdiler. Al. Sen de öl. Gördüm çatıda. Nereden sıktı ya? Gel gel buraya. Çıldıracağım. Stunladık. Çok iyi. Gördüm.
Hey yavrum be, akıllı olacak. Evet değerli dostlar, bir sistem toplama rehberimiz daha sonuna gelmiş bulunuyoruz. Amacımız fiyat performans odağını yakalamaktı bu dolar kuruna rağmen. Bundan sonraki zamanlarda ne olacak ben de bilmiyorum, siz de bilmiyorsunuz. Zannedersem hep birlikte yaşayıp göreceğiz. Ama tabii ki gönlümüzden geçen doların düşmesi, parçanın ucuzlaması her zaman. Herkes bilgisayar almak istiyor. Evinde olmayan binlerce kişi var. Tabii bu biraz da durumla alakalı. Gönül ister ki bu tür sistemler 9000 liralarda değil de 5000 liralarda olsun. Herkes rahatlıkla ulaşabilsin ama imkan doğrultusunda bazı şeyler yapılmaya çalışılıyor. Umarım daha da iyi zamanlar hep birlikte görüyor oluruz. Bir sonraki sistem toplama rehberimiz nasıl olsun? Lütfen yorumlardan yazın. Biz de onları temin edip beraber burada yapmaya çalışalım. Kendinize çok iyi bakın. Ben kaçar.